Dünyaca ünlü yıldızlı bir şef olmanın yolu Bahçeşehir Üniversitesi Gastronomi ve Mutfak Sanatları bölümünden geçiyor. Mutfağın şeflerinden derslerle gastronomi tarihinde yolculuğa çık. Dünya mutfaklarını keşfet. Mutfağın kimyasını deneyimle. Sürdürülebilir gıda sistemlerini öğren. Burası The Alliance by Institut Paul Bocuse, Türkiye'den kabul edilen ilk gastronomi ve mutfak sanatları bölümü. Tüm öğrencilerin kişisel istasyonlarında rahatça çalışabileceği şekilde dizayn edilen 3 profesyonel uygulama mutfağıyla pastacılık ve ekmekçilik mutfağı burada seni bekliyor. Dünyanı genişletmen ve yeteneklerini farklı kültürlerle yoğurman için yurt dışı olanakları da Bahçeşehir Üniversitesi Gastronomi ve Mutfak Sanatları bölümünde. Fransa Lyon'da yaz okuluna katılabilir, Hırvatistan ve İspanya'da eğitim alabilir, Avrupa'nın tüm ülkelerindeki staj olanaklarından yararlanabilirsin. Derslerde edindiğin bilgileri misafirlere sunmak ve deneyim kazanmak için BAU Gastro Art, Scarletta veya BAU Coffee Institute'de eğitim alabilir, anlaşmalı kurumların 5 yıldızlı mutfaklarında çalışma fırsatı yakalayabilirsin. Bahçeşehir Üniversitesi Gastronomi ve Mutfak Sanatları Bölümü. İstanbul'un kalbinde bir dünya üniversitesi.